I feel most alive when I'm walking the line.
İBER TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AD Carry'de Samira oynayacağız. Nasıl bir oyun olacak? İlk defa alıyoruz, derecelideyiz. Gel kanka gel gidelim biz şeyimize, lane'imize. Orada benmişim gibi davranıyor. Lan buradalar.
I've got
Buradalar. Ana! Olaya bak. Hiç düşünmedim orada olacaklarını var ya. Maviyi bıraktık çıktık ya biz. Sal kanka orayı, sal sal.
Allah.
I chose this life. And sure, others might
Tüh ya.
<laughs>
But till then, I'm unstoppable.
Tüh. Geriden başladık bak hele ya. Çok kötü ya.
Aga çok saçma bir invade'di ya.
Invade saçmaydı. Biz niye buradan atmadık onu bilmiyorum.
Ha,
Ama ve lakin adamların kill alması hiç hoşuma gitmedi benim.
aynen. Neyse neyse.
Refugee. That label is where I draw my strength.
Q'su şeye benziyor ya.
Aslında tahmin etmeliydik bunu. Adamlar zaten mavide bizi gördü yani.
Ben mavi almadan çıkınca şey yap, tabi tahmin etmeliydik, o ayrı.
Değil mi?
Last person I loved thought I was too reckless.
Adamlar önce 2 olacak hacım.
Tamam, pasif. Pasif gidelim o zaman.
İkinci ne açayım ne açayım.
I'm bored.
Bu eşin ultisini falan da engelleyecek benim W'm, biliyor musun?
Nasıl? Spell shield falan mı veriyor?
Aynen. 3 belli bir saniye çok az da. Ya dokunulmaz oluyorsun yani o kalkanın içerisinde. Sen ve takım arkadaşları.
Push my
Sana atacağı zaman önüne geçip W basarsan şey oluyor. W yemiyorsun. Aman ulti yemiyorsun. Lan. Ya minyonlar hep kaçıyor ya. Hı.
An enemy has been slain.
Dur bakayım. Of! Bunu da engelliyor.
I'm not built to win. I'm built to conquer.
Abi böyle bir şey yok.
Ve
<laughs> Ben senin götünün dibinden ayrılmıyorum. <laughs> Cooldown'u ne onun?
<laughs> Cooldown'u 15 saniye falan ya. Cooldown'u
W'sunda da denesene şey Ashe'in.
denerim. Hiçbir şey almıyor canım. Deneriz, o sıkıntı değil.
Vay.
2 saniye vardı cooldown'a. Bak.
Yedi stun'ı.
Gördün mü, havaya kaldırıyor bir de karakteri. Ya bir dur kardeşim ya. Ben bir tane.
Bir karakter deniyoruz ya.
Aynen öyle ya.
Beauty and the Beast.
Gel kankam. Ta oradan ne yapabilecek acaba? Çok merak ediyorum. Kanka sen E'ye tutturursan ben havaya da kaldırıyorum o adam. Bayağı dövüyoruz ha.
I fight on my terms.
Köyü geliştirelim önce. Bunun yanında Leona çok iyi olur ha.
Hope I get some blood.
Leona efsane olur. Rakip permastan olur yemin ediyorum.
Color's a bit dark.
Standa sürekli havaya kaldırıyorsun işte şey vuruyorsun. Otomatik vuruyorsun.
Arada ward temizliyordum ya.
Life's take the shot or lose the
Jungle'a yardım ediyorum. Dur. Kulenin altında dur.
Tamam tamam.
chance.
Sıkıntı yok.
Drake'i aldık.
Tamam. Gelin buraya da keselim bunları.
Geldik.
Tamam. Canı yok zaten bu arkadaşın. E at.
Abi.
Ya. Tamam. Flash aldık.
Nothing more lethal than confidence.
Ah!
Öf. Sende kaldı değil mi?
Aynen. Q attım kaçar diye bir şey atar diye.
Sorun değil ya.
Q attım.
İyi oldu iyi oldu. Canım yoktu zaten ya. Bak kılıçla vuruyorum şimdi, gördün mü kanka?
Sen mi seçiyorsun onun silah mı kılıç mı diye?
Yok. Yakındayken kılıçla vuruyor. Uzaktayken silahla vuruyor.
Mesafeye göre yani ha?
Aynen. Ve yakından Q vurursan bak şimdi. Bu şekilde vuruyor. Uzaktan Q tek bir şekilde vuruyor. Bak şöyle. Gangplank'in Q'su gibi vuruyor uzaktan.
Çılgın bir Nautilus belirdi.
Nautilus şu an hiçbir işe yaramıyor. Adamın Q'larını sürekli W'mla dodge'luyorum çünkü.
Heh, aynen.
Ama görmem <laughs> lazım dodge'lamak için.
My folks keep telling me to settle down.
7 stun'ı.
<laughs> Not this.
Gördün mü hasarı? <laughs>
Aynen. Bir de daha yeni geldi sana.
Bir altı. He. İşte stun attığı zaman karakterler 6 mı oldu? 5 oluyormuş lan daha.
Some choose steel, others bullets. Why not both?
7 stun'ı.
Aa birader ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Karakter çok iyi ya. Bir pushlayalım. Yardım et.
Ben şu tarafta durayım da jungle falan gelirse.
Women don't mix
Q at, bir şey yap. Neyse tamam, hallettim. Hadi base atalım. Güzel güzel.
Years.
Karakter bayağı iyi ya. Çok güçlü biliyor musun?
Abi köpek gibi vuruyorum. Bir anda burst vuruyorsun ya.
Hı hı.
Bir dakika.
Tamam.
Only need one eye to hit my mark. Born in Shurima, raised by Noxus. Maybe I'll die in Demacia to make things interesting.
Kedi dadandı bahçeden birader.
Ne oldu?
Kedi var bir tane gelip duruyor bize.
Hmm.
Arka bahçeden dalmış eve bugün.
Allah Allah.
Dolabın içinde bulduk. Vallahi diyorum.
Next breath, my beard.
Bizimkiler kaçtı mı, oraya doğru yürümeme gerek var mı? Yok.
Kaçtı, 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 kaçtı. Aylin.
Kesebiliriz aslında. Ultim de var da.
Aylin. Seninki bahçede. Dönüyorum oraya.
Ben de dönüyorum.
Seninki bahçede.
Bahçede mi?
Heh.
Yemek mi yiyor?
Yok. Devirdi şey.
Ne yiyor?
Bak. Ulti.
Şey var ya orada. Yok be perde şey var ya.
Onu mu devirdi?
Ha.
Korkunç.
Kapının önünde bekliyor seni.
Müstakil mi sizin?
Guns and swords go
Ha?
Müstakil mi sizin?
together right and
Yok apartman acı. Ama bizimkiler oturuyor yani. Bir en üst kat kiracı bir de alt kat.
Ha. Ha, sizin de bina yani full.
Evet, ha, bina bizim aynen aynen.
Okey.
Arkada böyle apartman boşluğu gibi bir yer var. Ama cepheleri diğer binalara bakıyor. O aradan geliyor
Hmm.
I'm the rose, five the desert.
kediler. Dive'lar mıyız?
Dive'lar mıyız?
Al sen parayı. Ah para da geldi abi.
Tamam tamam, çık kanka. Ulti yüküm olsa
Kanka ben böyle canının yarısını aldım.
devam edebiliriz.
Why be average when I can be savage?
Karakterin daha şeyini öğrenemedim ki. Ne onun adı?
Komboyu falan değil mi?
Sınırlarını. Yok, kombosu zaten öğrendik komboyu da sınırlarını öğrenemedim karakterin. Ne kadar vurur, ne yapar.
Maybe
<laughs> Tüh ya. Şeyi hiç beklemedik. Dellere dokunursa yerine sabitliyor işte. Geldim kanka. Yasuo ne yapıyor la orada?
Thrilling! Maybe I'll get a tattoo to celebrate the occasion.
Şunu almayak mı ya? Ha, Yasuo kili varmış. Sal sal. Direkt direkt direkt. Tut be. Neyse. Yürü kanka önden. Tutarsan keseriz birini. Hadi be.
Danger runs from me.
Ulti at bir şey yapalım. Tamam. O nasıl şey vurmadı lan?
Botları bitirmem lazım ya.
Pasifi de karakterlere vurunca açıyor.
I never go out of style.
Normalde açmıyor.
Pasif ne?
İşte altı yük mü ne olduğu zaman ultin açılıyor kanka. Şu an ultim pasif benim.
Ha.
Altındaki barın dolması lazım.
Elis bana.
Lan.
Baktım tamam.
Bir de daha yeni fark ettim, şeye doğru sen stun atınca adama doğru atlıyor karakter.
Not even
Vay amına koyayım. Şey. Swain'in pasifin tam tersi.
Aynen. Ve mana yemiyor karakter lan.
Life's simple.
30 manaya falan atıyorum Q'yu.
Take the shot or lose the chance.
Bunlar çok korktu ha.
Oğlum adamlar tek tek normal değil mi? Şöyle dışarıdan baksak hiç hasarımız yok. Ana Minyona da yapıyor oyun.
<laughs> Aynen.
I'm not built to built to conquer.
Minyona da yapıyormuş lan pasifi. Şuraya totem bırakayım da geleyim mi? Hı.
You look promising.
Çok sakin geçiyor ya.
Ay.
Güzel. <laughs>
I don't work. I slay.
26 saniye pasif oynaması <laughs> lazım. Lan. Ulti aç.
Ben dedim lan.
Lan.
Vur.
Ready.
Hay be.
Dearly beloved, we are gathered here today and
Sen de öldün değil mi?
I'm afraid you'll find heaven is empty.
Ben orada zamansız girdim değil mi?
Orada ben gireceğini düşünmedim. <laughs> Keşke söyleseydin.
Pardon.
Sorun.
Anlık gelişti hacı.
He.
<laughs> Dilimle parmaklarımı aynı anda oynatamadım.
Evet. Olur ya, olur.
Değil mi? Topta falan da çok rahat gider o ya.
Ben bu karakteri her yerde çekmeyi planlıyorum şeyini zaten. Videosunu. Top, mid. Ama topta oynarsa şeyi biraz stun atan bir jungle'a falan ihtiyacı var bunun.
Aynen. Öne geçmen lazım yani.
Hı. Gel şuradaki scuttle'ı alak ya.
Some blood in these
Bir saattir duruyor.
Tamam.
The color's a bit dull.
Bak bir saattir duruyor, almaz. Şimdi gelir vurur alır.
Well-behaved women don't make it in Nexus.
Ultin var mı?
Var.
Gir.
Shen ultisi geldi. Çok iyi. Stun yedi. Çok iyi.
Sen öldün mü?
Messy, but effective.
Hı hı.
Sorry ya.
My folks keep telling me to settle down.
Bir yedim ya şeyden.
<laughs> Not my style.
Ben yine heal basmadım. Ölmeyiz diye.
Geldi. Geldi arkamızda.
Lan ulti He?
Oğlum heal basmadın mı gene?
Bastım, heal bastım da ulti şey yapmadı.
Heal basmadın mı?
Ulti dönmedi. Heal bastım yoksa. Yanımdaki arkadaş taunt'u becerebilseydi ilk başta
<laughs>
güzel olacaktı da beceremedi işte. Yanından geçti. Neyse güzel ya, az önceki fight bayağı güzeldi.
Believe me, I faced worse. I care most about my
Hadi oğlum. Geldim geldim. <laughs> Gördün mü? Yine aynısını yaptım.
Tamam, zıplattın mı?
Bir kilometre uzaktan kaydı karakter zıplattı bir de.
Efsane supportum ya. <laughs>
Şey takip etti ya. Düz vuruş takip etti ya. O kule vuruşu.
Great it would feel to shoot my past in the...
Şunu da şey, alamet sandım, alacaktım ha. Zaman o kadar geçmiş ki.
Tam diyecektim ki dön. <laughs> Sonra kuyruğu gördüm.
Karakterin şöyle bir huyu var kanka. Hangisiydi o?
I really got to check these more often.
Botu alıyorlar. Dönelim mi?
Yok, görüyorum. CTRL 3 müydü neydi?
Those who follow the Ascended burned away my home.
Onu yaptığı zaman bir tane para fırlatıyor karşı rakibe.
So don't expect me to follow anyone.
Eğer rakibi denk getirirse bir şey altın veriyorsun rakibe.
Anasının gözü.
Yani beleşe bir altın veriyorsun adamlara. Adamlar gitti herhalde.
Settle down, okay.
Tesolo'dan yürüdük buraya.
<laughs> Neyse burayı itleyelim bari ya.
Aynen aynen, burada savaşırız. Şuraya bir tane totem bırakayım da. Totemim varsa üstünde arkayı totemlesene kanka.
Yok. Kullandım kanki şey jungle'ı. Görüş attım. Bir de baronu falan wardladım.
Tamam tamam, sorun yok. Bunu vururum, az öncekini vurdurtmadı son bana. Tamam. Bunlar pasif doluyorum ben. Dolmuyor anasını satayım. Mi de çok iyi oldu bu item ya. Şey ya. Ne oldu lan, biz kimseyi öldüremedik yine.
Hepsi Rammus fokusladı, ben anlamadım ki. ADC orada.
Ben de anlamadım.
Baron alalım diyor.
Sanki burada bir yerde beni sıkıştıracaklarmış gibi hissediyorum.
The Ascended.
Geliyorum kanka arkasından, dönsene şuraya.
They are wrong.
Hadi oğlum.
Ay! <laughs>
Oha lan, karakterin ekran yanıyor şey olunca, ulti açılınca.
Shen'i gördün mü? Götümü kurtardı yemin ediyorum.
Allah Allah. Görmedim öyle.
Ha, ulti attı bana. Fiddlesticks beni kovalıyor. Ben flash attım şeyi stunlamak için. Nautilus'u. Arkadan Fiddle döndü bana saydırıyor.
Görmedim mi Fiddle'ın sağa saldırdığını? Basic bari.
I'm the rose survived the desert.
Biraz saldırı hızı lazım ya benim karaktere. Ama çok bir sağlam hasarım var şu anda. Kankam red'i ben alsam.
Some choose steel, others bullets. Why not both?
Jungle da iyi döner. Niye biliyor musun? Q'suyla falan alansal hasar vuruyor karakter. O yüzden dolayı jungle da iyi bir döner.
Denemek lazım ama gank nasıl atılabileceğini işte.
I am the beauty and
Şey gibi düşün bunu. E ile falan zıplıyor ya. Karakteri direkt öldüreceksin yani. Suikastçı olarak düşüneceğim biraz.
Anladım.
Yine bak yaptım yapacağım. <laughs>
money buys a gun.
Support gibi oynanıyor karakter gibi ne ya. Hiçbir şey, hasar vuramadım bile.
Build ne gidiyorsun?
Ha?
Build ne gidiyorsun?
Rün mü?
Aha. Conqueror mu girdin?
Conqueror giriyor. Kanka zaten ultisi falan her şey Conqueror'a uygun.
Bugün de ADC rolünde biraz Conqueror zorluyor ya.
Only one eye.
Şey ya kanka. Bunda. Dur.
Oha. Oha ne Q'du lan o öyle.
Aa, öldük ya. Ultisi falan direkt Conqueror stackliyor kanka da. Konuşamadım. <laughs>
Destroyed.
Arkanda arkanda arkanda. Geliyorum geliyorum.
Look at you.
Ya tam yüklüyorum. Şeyi, zımbırtıyı.
Danger runs from your
Geliyorum geliyorum geliyorum. Düzgün bir taunt atsa şey.
The Empire values strength.
Oğlum bana niye vuruyor bu kule la?
Yine olmadı be Rıza baba.
<laughs>
<laughs> Abi niye kule bana dönüyor sürekli ya? Bak kaç vurmuş kule. 1500 kule hasarı yemişim ben. 1500. Zaten 1600 canım var. Nasıl 1500 kule hasarı yedim bilmiyorum ama. Cidden lan yalan söylüyor gibi hissettim kendimi böyle. 1413 kule hasarı yemişim hacım. Eş vurmuş 500. Rammus vurmuş 500.
Eşi sololadı mı? Ya da fark ettin mi?
He. Ultisiyle 1K hasar yemişim. İyi can çekmiş ha karakter yine. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.